Ah annem, günaydın.
Günaydın yavrum. Sofrayı da kurmuşsun.
Ee, hep sen mi yapacaksın anneciğim? Bir kere de ben yapayım dedim. Hem bak sucuklu yumurta da yaptım. Sen de çok seviyorsun, babam da. Haydi. Annem ne oldu ama şimdi böyle? Ben sen mutlu olasın diye yapıyorum bunları.
Ya mutluyum tabii çocuğum. Mutlu olmaz mıyım hiç? Canım benim. Allah herkese senin gibi hayırlı bir evlat nasip etsin yavrum. Ah benim güzel kızım işlerde bulmuş, çalışacakmış. Ah canım, ben Allah'tan başka ne isteyeyim ki ha?
Annem benim. Hadi geç otur sen, ben çayları doldurayım.
Ay vallahi çok sevindim Nazlım. Yani böyle artık kapı kapı dolaşıp börek satmayacaksın ya. Peki ne yapacaksın yani, böyle bir öğrencin falan mı var? Ona mı ders vereceksin?
Yok annem, ders vermeyeceğim. Yani resim dersi değil. Başka bir iş buldum.
Başka bir iş mi? E, ne işi bu kızım? Ne iş yapacaksın?
Bir şirketin duvarına dekoratif resimler yapacağım.
Aa, ciddi misin yavrum? Ay, demek istediğin gibi ressam olabiliyorsun artık ha?
Ay yok canım. Anne o kadar abartma ya. Ufacık bir iş.
Canım ufacık ufacık yani e, adamlar bunun için seni seçtiklerine göre sana değer vermişler, yetenekli bulmuşlar.
Demek ki.
Ay Nazlı, peki yani nasıl buldular seni? Hani sen dün akşam dedin ya bu el ilanları çok işe yaradı diye. Ama herhalde böyle bir iş için seni oradan bulmadılar değil mi?
Yo anne, ben öyle bir şey demedim ki. Senin aklında öyle kalmış demek ki.
Ya bu şey, ben ta ne zaman e, bir yere başvurmuştum resimlerimle. İşte bayağıdır da ses gelmiyordu aslında. Ben de şaşırdım aradıklarına. Aman anne, nasıl olduysa oldu işte. İşim var ya artık, gerisi önemli değil.
Ay canım kızım benim, Nazlım. Ben seni iyi ki doğurmuşum. Sen olmasaydın şimdi benim yüzümü kim güldürecekti? Ha bir tanem benim.
Ne yapıyorsun sen?
Hani eve silah sokmayacaktın abi? Annem vefat etti diye ona verdiğin sözü de mi unuttun?
Bana başka yol bırakmadılar. Bunu anlayacak yaştasın. O yüzden sus.
Neyi anlayacak yaştayım abi? O silahla birini vurabileceğini mi? Katil olabileceğini mi anlayabilecek yaştayım?
Bazılarının anladığı dil buysa sen de o dilden konuşmak zorunda kalırsın. Sonunun ne olacağını düşünmeden. Bu silah benden çok seni korumak için.
Beni korumak için mi? Annem öldükten sonra paranoyaklaştığının farkında mısın? Sanki trafik kazasında ölmemiş de biri onu vurmuş gibi davranıyorsun.
Müziği kapat. Perdeleri aç. Gir.
Bonjour patron.
Fransa'da yanıma gelip iş istediğinde boksör olduğunu, on sekiz maçın dokuzunu nakavtla kazandığını söylemiştin.
Oui patron.
Anlaşılan kalan dokuz maçın nasıl bittiğini sormayarak hata etmişim. Git bana Sibel'i getir. Ama dikkat et, Fırat yanında olmasın.
Bunu kendim için değil, senin için söylüyorum.
Anne ya. Kafam kazan gibi vallahi. Dün gece dön Allah dön, dön Allah dön bir türlü uyuyamadım. Şu yeni aldığım yastıktan mı oldu acaba diyorum.
Yastıktan değildir o kızım. Kafan rahat olacak, kafan. Bak o zaman yorgana da nasıl huzura sarılır gibi sarılır uyursun.
Ay anne sağ ol be. Şu kuş yuvası kadar dükkanda kafana bir şey takma. Hayırlı bir kısmet çıkmazsa da üzülme, devir bir tarafını yat diyorsun yani. Ama Allah katında torpil yok Atıfet Sultan. Beni ne kadar üzdüysen sen de o kadar yanacaksın.
Aman deli deli konuşup durma kız sabah sabah benden. Hadi işine bak sen.
Emredersiniz Ebu Leheb Hazretleri.
Merhabalar.
Nazlı'cığım hoş geldin.
Hoş geldin Nazlıcığım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsın Atifet teyze?
İyiyim yavrum. İffet söyledi iş bulmuşsun, hayırlı olsun.
Ya evet artık iş mi beni buldu ben mi onu belli değil. <laughs> İffet biraz konuşalım mı?
Tabii. Kraliçe Hazretleri izin verir mi acaba?
<laughs> Git hadi git, başımın belası.
Ama sonra etimi cimcirmek yok ha.
Ay hadi hadi. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Bye.
Hadi.
Ne oldu iş olayı dün akşam?
Ya kızım beni dün arayan kadın var ya.
Ee?
Fırat'ın sekreteriymiş.
Aa, kadın resim dersi mi alacakmış yani? İlanı nereden görmüş ki?
Ay hayır be İffet. Anlasana işte Fırat arattırmış. Kafeye gelen de oydu.
<laughs> Kız Allah adamı böyle yapar işte. Tabii pişman oldu seni geri çevirdiğin eşek böyle bir numaraya başvurdu. <laughs> Kız yine de çok romantik ha.
Hiç de romantik değil İffet. Ya adam resmen beni afiş dağıtırken görmüş, acımış halime iş vereyim diyor işte. Neymiş efendim? Şirketi için dekoratif bir resim yapacakmışım.
Nazlı, ne olursun kabul ettim de. Ya etmedin değil mi?
Etmedim tabii. Ne edeceğim ya? Benim de bir gururum var dedim. Bundan sonra beni görürsen tanımazlıktan gel dedim.
Heh? Ardından da bir kafa koysaydın, kendine gelseydi Fırat. Ya Nazlı, Allah aşkına sana kimin kalbini taktılar ya? Sen ameliyattan sonra bir manyadın.
Aşık olduğun adam sana acıyınca küfür etmişten beter oluyor işte.
Ama kıyamam ya. Aşık Nazlışım benim. Tabii aşk sevene zor, sevilene çocuk oyuncağı.
Tamam, bir daha Fırat'ı görmezsin, olur biter.
Mümkün değil işte. Şimdi tükürdüğümü yalayıp gidip iş teklifini kabul etmek zorundayım.
Allah'ım bana bir verdiğin Nazlı'dan millete üç verdi, onu anlamak ne kadar zormuş görsünler.
Babam iyi değil İffet. Değil işte, ne yapayım? Çalışacak durumda değil. Borç desen gırtlağa kadar dayanmış durumda. Gurur yapmanın sırası değil işte. Çalışıp annemle babama bakmak zorundayım. Zaten kadına bir ton yalanı sıraladım, mutlu oldu. Şimdi ölsem dönemem sözümden.
Tabii o kadar laftan sonra Fırat seni işe alırsa.